Karşıda da var bir tane. Of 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 of. Of İsmail abi gel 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 İsmail abi gel gel gel.
Şu güzelliğe bak. Bir tane daha çok güzel var burada. Şuna baksana.
Çürümüş mü?
Vay kurbanlar oldum. Çürük mü?
Çürük.
Çok yazık olmuş. Müthiş bu boletus reticulatus. Çok yazık olmuş. Çok yazık olmuş. Bu mevsimde kanlıca olur mu? Ağustos'un ortasında oluyor. Güzel bir yağmur yağdı yalnız. Yağmurdan sonra aşırı sıcaklar kancalar için mahvetmiş. Şimdi bunların kurtarabildiğimiz kadarını kurtaracağız çünkü kurtlu. Bakın kurtlara bakın. Tabi kurtarılmaz da. Şunlardan falan kurtarabildiğimizi kurtaracağız. Şöyle porçinlerimizde. İşte bakın. Çıkıyor ama kurtlu. Şu şekilde. Muhtemelen bunun her yerine sirayet ettiler. Evet. Şurada da var muhtemelen. Şurası. Aynen. Bu biraz nemli gibi görünüyor inşallah. Tazedir ki bu. Galiba biraz taze. Oo. Of. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Olmaz mı abi? Gel gel. Nemli yerlerde kurtarabildiğimizi kurtarıyoruz. Şöyle yaprak altında kalmışlar. Biraz daha temiz kurtarılabilir. İsmail abi bak şurada da var.
Nerede?
Temiz, mis gibi. Abi tam şuna baksana bak.
Gördüm, gördüm.
Gördün mü? Ayağının altında da var abi, hemen solda.
Gördüm.
Önce onu al bir.
Gördüm üstünü.
Getir abi. O biraz gitmiş gibi ama.
Gitmiş gibi ya. Ha, şu iyi gibi sanki ya.
Gitmiş, mahvolmuş. Bakayım abi.
Oo, bu fena değil yani.
O güzel değil mi?
Küçükler tazeler.
Evet taze.
İyi gibi böyle.
Hem de çok taze.
İyi değil mi o?
Evet evet. Hemen karşıda da gördüm bir tane. Şurada.
Nasıl?
Oh of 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 of.
Bu çok iyi Muhammed. Hadi yavrum.
Çok taze şu ya.
Küflenmiş mi şuna baksana.
Altına bakayım mı? Kurtarılır ya. Bakayım ya. Ver abi, temiz temiz.
İyi gibi ya.
Çok güzel.
Şu ufaklar gitti.
Yani ilk girişte kalıncalar karşımıza çıktı. Ee, biraz mevsim şartları gereği yani kurtarmak çok zor diye düşündük ama bu yaprakların altında kalıp da daha iki üç günlük çıkanlar şükür çok taze, çok temiz. Sana dedim ama buradan çıkaracağız diye değil mi? Bak bakalım burada neler var bak. Ay ben seni yaradana kurban olurum.
Bakalım şu güzelliklere.
Of. Şimdi bunun sporlarını dökmek için yardımcı olamayacağız ama Allah'ın hikmeti baksana sert sert balların arasına nasıl çıkmış.
Oo.
Bismillah. Of. Oy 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 oy. Boletus reticulatus. Kurtlanmış ama ayıklayacağız bunları.
Başka var mı sağında solunda?
Var. Bir tane de burada abi. Onu da gösterebilirsin. Ama çok zor yerde bu da.
Oo. Çok güzel bir şey. Bir karış var mı bir karış? Vallahi gel bir karış.
Şuna bak, şuna şuna. Evet bayağı kurtlanmış bu.
Hiç mi?
Hmm.